Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere harika bir püf noktası paylaşacağım. Aslında örgüyle uğraşanların, iple uğraşanların bu tekniği mutlaka bilmesi gerekir diye düşünüyorum. Bana çok fazla soru geliyor. İşte yumak bittiği zaman iplerinizi nasıl bağlıyorsunuz ya da ipiniz koptuğu zaman, düğümlü çıktığı zaman nasıl tekrardan e, kesip ipinizi bağlıyorsunuz diye çok fazla soru geliyor. Aslında e, bu videoyu bu yüzden çekiyorum. E, özellikle ilk kez başlayanlar, belki öğrenler, e, örgüyle uğraşanlar bu tekniği biliyorlardır ama ilk kez e, örgü örmeye başlayanlar varsa ve ipi koptuğunda ya, ya da yumağı bittiği zaman yeni bir yumağa geçerken ki e, kullandığım ip bağlama tekniğini sizlerle paylaşacağım. Ben bu tekniği çok kalın iplerle, örneğin ribbon ipte ya da penye ipte e, bu tekniği kullanmıyorum. Böyle içeriği koton, yün olan iplerde, e, yumuşak dokulu iplerde bu tekniği kullanıyorum. Hemen şöyle bakın, ben e, iki adet farklı dokuda olan, kalınlıkta olan e, ipler var elimde. Farklı renklerde e, şimdi bağlamayı göstereceğim e, ve sadece tek bir renkte de yine bağlamayı göstereceğim. E, çok kolay oluyor. Yani ipinizde hiçbir şekilde düğüm, e, böyle uçları çıkmış ipler vesaire olmayacak. E, inanılmaz sağlam oluyor. Şimdi şöyle başlayalım. Bakın. Örneğin buradaki turuncu ipim bitti. Yeni bir e, yumağı bağlayacağım. Buradaki beyaz rengi bağlayacağım. Burada iki ipin ucu farklı yönlere bakıyor. Bakın turuncu olan sol tarafa, beyaz olan sağ tarafa bakıyor. İki ipi bu şekilde getiriyoruz öncelikle. Bu şekilde getirdikten sonra bakın ipi alıyorum. Burada ipin mesafesi hiç fark etmez. İstediğimiz kadar uzun olabilir. Şimdi bu şekilde üst üste getirdiğim ipi önce şu beyaz kısmı bağlayacağım. Bakın burada ucu hiç fark etmez. Buradaki baş parmağımı, işaret parmağıma ipi bakın şu şekilde tutuyorum ve bir kez çeviriyorum. Çevirdikten sonra uzun olan ipi burada çekiyorum. Bakın şu şekilde. Çektikten sonra bu ipi bakın beyaz rengimi oluşan yuvadan geçirerek burada bir düğüm atmış oluyorum. Bu şekilde düğümledim. Bunu iyice sıkılıyorum. Şu mesafeyi siz biraz e, pratikleştikten sonra, birkaç kere düğüm attıktan sonra bunu çok rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Şu kadar uzun kalmasına gerek yok. Daha kısa da yapabilirsiniz. Şimdi burada bakın bu kısmı düğümledik. Hemen bu tarafı çeviriyorum. Bu kez turuncu sağ tarafa, beyaz sol tarafa bakıyor. Bu tarafı düğümledik. Şimdi geliyorum, aynı işlemi burada tekrar ediyorum. İşaret parmağıma bakın iki ipi birlikte doluyorum bu arada. Şurada tutuyorum. İki ipi bir sefer böyle parmağıma doluyorum. Uzun olan ipi bakın şurayı da tutuyorum. Uzun olan ipi burada bırakıyorum. Sonra burada oluşan yuvadan şu turuncu ipimin ucunu geçiriyorum. Klasik bir düğüm aslında bu. Burada şu ipi şöyle iyice sıkılıyorum. Bu ucu çektiğiniz zaman bu düğüm kilitlenmiş oluyor. Sonrasında bakın böyle bir görüntü oluştu. Sonra beyaz ve turuncu ipi aynı anda çekiyoruz. Uzun kısımlarından çekiyoruz ve iki düğüm birbirine yanaşmış oluyor. Bakın iyice çekebilirsiniz.
Burada şu kısa iplerden çektiğiniz zaman bakın tekrar uzuyor. Burada şu kısa ipleri çektiğiniz zaman şu düğümler iyice sıkılanmış oluyor. Getirdik bakın, uzun ipleri çektik. Bu ortada düğüm toplandı. Şimdi ne yapıyoruz? Düğümlerin hemen dip kısmından bakın hiç mesafe bırakmadan dip kısmından kesiyorum. Hemen diğer beyazı da dibinden. Hiçbir şekilde açılma olmayacak. Bakın fazla iplerimi çıkarttım. Bakın böyle bağlamış olduk. Bu ip biraz kalın olduğu için çok böyle gözünüze batabilir. Bir de iki rengi birleştirdik. Bu yüzden böyle çok fazla gelebilir ama kesinlikle fazla değil. Hatta şöyle yapalım. Birazcık ipimden keseceğim şimdi. Burada beyaz iple bakın tekrar bir birleştirme yapalım. Bağlamayı yapalım. Burada iki adet ipimizin ucu var ve bağlama yapacağız. Ne yapıyorum? iki adet ipi üst üste koyuyorum. Önce bu sağ taraftan başlıyorum. İki ipi de işaret parmağıma doluyorum. Uzun olan ipi çekiyorum. Kısa olan ipi buradaki oluşan yuvadan bakın kıvırarak klasik bir düğümle geçirdim ve düğümü oluşturdum. İpimi çeviriyorum. Bakın çevirdikten sonra bir kez işaret parmağıma doluyorum. Uzun ipi bıraktım. Buradaki kısa iple bir düğüm atıyorum ve bu düğümü sıkılıyorum. Sıkıladıktan sonra uzun ipleri çektiğim zaman bakın düğüm ortada toplanmış oluyor. Sonra hemen bu ipleri hemen dip kısmından bakın. Hiçbir şekilde açılma olmayacak. Şöyle dibinden kesiyorum. Örüldüğü zaman bakın hiç belli olmuyor neredeyse. Bakın bu şekilde bağlamayı yapmış olduk açık renkte. Umarım daha net bir şekilde anlatabilmişimdir. İki farklı ip kullanmamın sebebi düğümü daha rahat anlatabilmemdi. Hadi bir kez daha daha kalın bir iplikle sizlerle beraber yapalım. Bakın yine burada iki ipin ucunu, bunun mesafelerini sizler eliniz alıştıkça çok rahatlıkla yapacaksınızdır. Mesafeyi daha da kısa yapacaksınızdır. İki ipi üst üste getirdim. Burada hemen işaret parmağımı doluyorum. İki ipi de uzun ipi çekiyorum. Kısa iple burada oluşan yuvadan bakın bir düğüm yapıyorum. Düğüm bu şekilde oluşuyor. Tekrar bu tarafa çeviriyorum şimdi aynı yöne. İkisini aynı yönde yapıyorum ben. Bana bu şekilde kolay geliyor. Sizler daha farklı yöntem biliyorsanız eğer o şekilde de yapabilirsiniz. Bakın hemen düğümledim. Burada şu kısa ipi çektiğiniz zaman şu düğüm küçülüyor. Bakın bunu şurada çektiğiniz zaman bu düğüm burada küçülecek. Diğerinde de yine iyice çekiştiriyoruz. Sonra iki uzun ipi bakın tek seferde çekerek ortada toplamış oluyoruz. Sonra bunu hemen dip kısımlarından hiçbir şekilde açılma olmayacak.
Bazen örgü ördüğümüz zaman yumaklarda bu tarz düğümler görürüz. Hiç de belli olmaz örüldüğü zaman. Bakın bu şekilde düğümü yapmış olduk. Yani yeni bir yumağı, e, biten yumağı bağlamış olduk. Bu şekilde örgünüzü örmeye devam edebilirsiniz. Umarım, e, bu bilgi de sizlere faydalı olmuştur. Yeni projelerde, yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.